Herkese merhaba. Arkadaşlar, bayat ekmeklerle nefis bir pizza yapacağız. Nasıl mı? Evdeki malzemelerimizi kullanarak yapmaya başlıyoruz. iki üç kaşık kadar salça, ev yapımı. Evde ne varsa sucuk, bir kase salam. Ben tulum peyniri seviyorum. Tulum peyniri ve lor peynir. Ve içerisine bir tane yumurta kırıyoruz. Malzememizi karıştırıyoruz. Ve bir bardak ılık su. Güzelce karıştırıyoruz. Peynirler tuzlu olduğu için ben tuz koymuyorum. Siz daha içerisine isterseniz zeytin, mantar, yeşil biber ekleyebilirsiniz. Ama benim için bunlar kafi. Ekmeklerimizi ıslatıyoruz önce. Islatıp yağlamış olduğunuz tavaya dizebilirsiniz. Böylece bayat ekmeklerimiz de değerlenmiş olur. Evet, ekmeklerimizi ıslattık ve hazırlamış olduğumuz karışımı ekmeklerimizin üzerine yayıyoruz. Bir kaşık yeterli. Hem pratik hem de lezzetli oluyor.
Evet. Ve üzerini kaşarda süsleyebiliriz. Ama şimdi gerek yok. Ben yeterli miktarda peynir koydum. Şimdi fırına atabiliriz. Evet arkadaşlar, pizzalarımız oldu. Fırından çıkardım. Size şöyle göstereyim. Gayet iyi pişmişler. beş dakika bile sürmedi. Gayet yumuşak. Peynirler erimiş. Gerçekten harika görünüyor ve oldukça pratik. Bu lezzeti muhakkak evinizde denemelisiniz. Videomu ve pizzamı beğendiyseniz videomu likelamayı, kanalıma da abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Pratik, güzel, lezzetli tariflerle görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı, mutlu günler.